Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, çok güzel yarışların olduğu e, İstanbul programının şablonunu yazdım. Ee, saat on dörtte handikap on beş, üç ve yukarı yaş İngilizlerin uzun mesafeli çim yarışıyla başlıyor ee, program ki e, aradan sonra gelip koşmuş olduğu altıncılığında dikkat çeken yedi numarada Meksikalı Preteo. Ee, gerçekten e, zaman zaman ciddi çıkışlar yapabilen bir at. Ben bu ara sonrası yarışını çok beğendiğimi söyleyebilirim. O altıncılığı kıymetliydi. Hem bir otuz yedi derecenin içinde bitirmesi, e, hem de e, mesafe, uzayan mesafenin daha çok işine geleceğini ve çok da uygun bir kiloyla start alacağını gördüğümden dolayı ilk atım. Daha sonra iki numarada Filius Ventus diyeceğim. Bu Torok yavrusu e, gerçekten bir formu olan fakat e, uzun, kısa, çim, kum, daha doğrusu sentetik koşan bir at. E, son yarışında çok formdaki kısrak Luke News'un peşine ikinci olurken arka grubu dört boy kadar ayırması e, dikkatimi çekti. E, bence böyle bir mesafede yine e, oynamakta fayda var. Daha sonra altı numarada Authority, o <clears throat> ilk daha son yarışındaki ikinciliğinden sonra uzunda daha iyi koşmasını beklediğim bir Authorized yavrusu ve e, bir numarada Yıldırım Durali de e, özellikle çim pist yarışları seçilerek ve tüm birincilikleri çimde olan e, ve uzun mesafeyi tutacağını geçen sene de belli eden bir at, handikapta yani handikap üstünde pek yürüyeceği düşünülmeyen bir at. E, bence bir de yazılarak bu dört atla birinci koşu geçilebilir. İkinci koşu kalabalık bir meydan arkadaşlar. Yalnız burada e, ilk yarışında çok ciddi bir performans yapmış olan yedi numaralı Estepano, e, birincisi Enas Bozda ile yarışı gerilerde takip etmesine rağmen bariyer dibinde bulduğu güzel yolla bir anda yürüyerek hatta neredeyse e, yarışa hakim olan ki birinci ile arasında kaybederken beş salise vardı. Hayatının da ilk yarışıydı. Daha sonra devam eden güzel formu ve Vedat Abiş tercihiyle ben bu çok zorlu yarışı kolaya çevireceğini e, düşünüyorum. Yarışta e, olacak olan sürat bu sekiz numara, on bir numara e, Relative'in sekizin, e, bir numaralı Kavala gücünün öne gidip belli bir tempo yükleyeceğini düşündüğüm yarışta sonlarda etkili bir sprintle Gelip kazanmasını bekliyorum. İlk altıda üstündeki banko yedi numarada Estepano olacak. Üçüncü koşu bin dört yüz mesafeli <clears throat> bir şart dört arkadaşlar. Son yarışında önde boş kaldığı zaman e, çok ciddi bir yarış koşan, benzer mesafedeki çim yarışı ki hayatının ilk çim yarışıydı. E, bu iki numarada Sandman, zaten kısrak babası da Govak Bey. Artos da biliyorsunuz Kayızbert'in oğlu. E, bugün için eğer kendine müsaade edilirse sonlara kadar dayanıp kazanma ihtimali var. İlk at olmayı da hak ediyor son yarışıyla. Daha sonra altı numaralı Çelikovic gerçekten <clears throat> e, çim performansı yüksek bir e, at. Bu atın da kısrak babası Kayızbert. E, iyi de koşuyor çimde. Yarın için de e, e, her yarışında aşağı yukarı taktığı dil bağını çıkartarak e, ve bir evvelki yarışı, daha doğrusu iki evvelki yarışında birden jockey Vedat Abiş'le e, start alıp bu çok önemli takısını çıkartarak koşacak olan Çelikovic ikinci at olmalı ve daha sonra İzmir, e, Bursa'dan gelen e, yine bir Kayızbert, kısrak babasının Kayızbert olduğu hızlı çocuk şimdiye kadar her ne kadar çimde kazanamasa da e, son yapmış olduğu Bursa çimindeki ikincilik yakın bir ikincilikte ve iyi gruptu. E, bence o da kuponlarda yer almalı. iki altı üç sırası e, ile üçüncü koşu yazılmalı diye düşünüyorum. Dördüncü koşuyla altılı ganyan başlıyor. İkinci altılı ganyan başlıyor. Arkadaşlar buradaki ilk atım hani geçtiğimiz e, sezon performansıyla adeta dudak ısırtan bir at var. Touch the Cat. E, on ay aradan sonra geldi. İstanbul'da iki yarış gördü fakat devam edemedi. Bir üç ay daha ara verdi. Hazırlıklarını İstanbul iç pistinde devam ettiriyor. Yani iyi bir Touch the e, Cat'i bu grup geçemez ama e, atın sık sık ara veriyor olması biraz can sıkıcı. E, belli ki bir problemleri var. Yine de ilk at olarak yazılmalı. Daha sonraki atın beş numarada King Rüzgar. E, Adana'dan gelip Ankara'da çim yarışları koştuktan sonra İstanbul'a geldi. Kısa vade sekiz yarışta e, Perfect Player'ı kazandı. Mekefire, Elaudas, Dragonson gibi ciddi atların olduğu yarışta kazananla aynı derecenin içinde kalınca e, bu yarışta da oynanma hakkını kazandı bence King Rüzgar. Yazılmalı. Son olarak da belli bir aradan gelecek olan, yalnız dinçlik yarışını sevdiğini bildiğimiz, yani bundan evvel e, ara verdiği her yarışın ilkini gelip kazanan Edgar.
E, yazılarak ilk ayaktaki bu üç at sekiz beş dört şekliyle yeterli gibi görünüyor. Evet, beşinci koşuda bölünen meydanın diğer, diğer ayağı ki e, bir Taşlı Wolf temsilcisi olan ve son yarışında bin metrede olsa bir kısa vade yarışta dördüncü olurken hani ciddi bir yarış yapmış olan ki e, o yarışında şöyle bir durum oldu. <clears throat> Onu da belirteyim. E, şeyin e, Merakles'in Merak, Merakles'in e, dış kulvardan çok etkili Victor Matra General Sherman yarışındaki çok etkili ataklarıyla e, ve bitiriş derecesiyle bin elli yedi bitti yarış. E, maiden atı olmadığını gösterir gibiydi. Benim de ilk atım oldu. Daha sonraki atım üç numaralı Aramit. E, bin altı yüzde başladığı yarış hayatını bin dokuz yüze taşındı. İki yarışında da fena olmayan iki yarış koştu. Bu Bodyguard Hero temsilcisi e, bence ciddi rakip olur. üç numara, e, on yedi numaralı Merakles'e. E, daha sonra da on iki numaralı e, Turbo Mehmet diyeceğim. Adana'da yarış hayatına başlayıp Ankara'da devam eden bir at. E, biliyorsunuz bu anne hattında iyi atlar var bu atın. Zaten bir İbrahim Bekiroğulları'nın antrenör ettiği bir at. E, annesi Süs Bebe, Biberi de komik komedyen gibi, Toros Kartalı gibi çimde ciddi iyi yarışlar koşmuş yavrular veren bir at. Ee, bunu da Kaneko ile birleştirince İstanbul çiminde çok iyi bir yarış yapması beklenebilir. Bu üç tay mutlaka yazılsın arkadaşlar. on yedi, üç ve on iki şeklinde. Ben e, altı numaralı Footloose'un e, çok ciddi sekiz ay aradan sonra gelip Bursa'da koştuğu meydanda ikinci olurken beğendim. Bu hafta bir kurtal çıkması, İstanbul'a gelip yaptığı kısa sprinti de çok iyi olmuştu. altı yüz otuz beş yirmi üç gibi. E, ve bu yarış için iç pistte yapmış olduğu Kenter'de de gayet iyi göründüğünü belirteyim atın. E, yazılabilir Footloose geniş kupona. on sekiz numarada Touch the Cup yine e, ciddi bir kağıt birleşimi görüyoruz. Yani bu at e, Touch the Wolf'un e, anneden kardeşi. E, yine Touch the Cat olsun, Mint Anteros'un hep ekürinin kendi atlarında ciddi bir anne bu akustik. E, Kaneko ile birleşen yavrusunun da burada etkili bir yarış koşması beklenebilir. Yine e, Sevgili abim Hakan Keleş'in sahibi olduğu on altı numaralı Hills of Spirit diyeceğim ki bir Saxon Warrior yavrusu arkadaşlar ki bu Papagallo gibi zamanında Gazi'ye ekürü gibi, pardon favori gibi gösterilip bir türlü koşamayan ve çok sayıda galobu olduğunu bildiğim bir tay. Ee, eğer rakiplere eksik koşarsa bir anda devriyebilir. A G F tablosunda da gerilerde çıkabilir bu kısrak ama çok iyi bir kanatta olduğunu bir daha bir daha belirtmiş olayım. İlk yarışı da olsa yazmakta fayda var. Özellikle geniş kuponları. Evet, geldim Sait Akson koşusuna. on altı at var ama hiç on altı atın da e, mücadeleye girebileceği bir yarış gibi gözükmüyor doğrusu. yedi numaralı Gökberk'in e, alıp gitmesini beklediğim bir yarış ki buna e, Albayrak eşlik etmeye çalışacaktır. Fakat son yarışa kadar benim çok ciddi e, fikirlerimin olduğu ve son yarışında çamur pistten en çok etkilenen at olduğunu gördüğüm ki onu da şöyle açıklayabilirim. Bu at e, uzun aksiyonlu bir at. Bu tür atlar çamurda tutulamaz ve kayarlar. Kaydıkları zaman da yarışta e, vazgeçerler diyeyim. Bu Magic Selector'a son koşmuş olduğu erkekler deneme yarışında bunu yaptı. E, o pisti hiç sevmedi. Yarın pistin daha bir e, normal olduğu bir yarış koşulacak ve bence çok geri kalmayacaktır Magic Selector'a. E, ciddi, gerçek Magic Selector'ın mesafede ne yapacağı yarın belli olacaktır ama benim net olarak favorim on bir numaralı Magic Selector olacak. Eğer eksik koşarsa ilk devreye girmesini beklediğimiz isim genelin tuttuğu gibi Brain Broster. Ee, geçtiğimiz sene koştuğu Çaldıran yarışından beri e, her atçının fikri ki Çaldıran'dan sonraki Sakarya'nın da ikincisi olmuştu. Ee, bu Brain Broster uzun mesafede bu atların hepsinden iyi koşacak gibi e, bir e, kanı var. Ben de katılıyorum. E, eğer ki boşluk sprinteri değilse bu gerçek gücünü yarın gösterecektir. Bahis üstünden de konuşacak olursak mutlaka yazılması gereken bir diğer at. E, ve on üç numaralı Prosanj, e, Sayın Emre Koç'un sahibi olduğu ve açık sınıf atı olduğu daha ilk çim yarışından beri belli olan, e, evet demin mesela şeyden bahsettik, Sakarya'nın ikincisinden, bu da Sakarya'nın üçüncüsü olmuştu. Ve kısrak babasının e, dünyanın sayılı aygırlarından olan Frankel olduğu unutulmasın. Bence mesafeyle ilgili bir sorun yaşamayacaktır. Zaten at e, Tevfik Çelikoğlu koşusunu iyi bir yarış koşar, koşarak E, Gazi'nin en net favori atlarından biri gösterilen database'i de geçmeyi başarmıştı. Daha sonra koşmuş olduğu Dinçer Cebeci de her ne kadar e, database'e geçilirse de e, bu atın mesafeyi de değişik şeyler yapmasını beklediğim bir at. Yalnız yarış içinde bazı durumları da pek e, böyle ele tabiymiş gibi gözükmüyor. Bunu usta jokeyi Gökhan Kocakaya'yla da kırmasını bekliyorum. Uzun lafın kısası, ben Sait Akson'un üç at arasında geçmesini bekliyorum. Magic Selector'a başta olmak üzere Brim Broster ve on üç numaralı Prosange e, yazılarak bir bu yarış seyredilebilir. Evet, geldim yedinci koşuya. Burada sentetiğin e, geçilmez armadalarından Kapriz var. on altı sentetik yarışını on dördünü kazanmış bir attan bahsediyorum. Son yarışında altı ay aradan sonra gelip koştuğu Antalya'daki sentetik yarışını pek beğenmediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Ki o gün Bertan bir e, eğer üstündeki arkadaş Burak Akçay kötü bindi diyemem ama usta bir jokey de Kapriz'e atlayabilirdi. E, seyrettiğimden aldığım izlenim o. E, bugün orta mesafede Kapriz mutlaka numaraya gidecektir fakat İnebolu hemen ensesine yatış, yapışacaktır. Eğer kilo kilo olsalardı İnebolu tarafında çok daha net dururdum. Yalnız dediğim gibi ben bu Kapriz'in son koştuğu yarışında e, pek içime sinmedi. Bu dört kilo farka rağmen benim ikinci altılı üstündeki banko e, muhteşem formuyla bir numaralı İnebolu olacaktır. E, bir yarış evvel geçildiği Ömür'ün oğlu yarışına benzemezse, yani Kapriz'e çok e, avans verip düzlükte bunu kapatmaya kalkmazsa e, bence Kapriz'e yapışarak, iterek de olsa e, gidip düzlükte bir yerde aldığı takdirde ben potalayacağını düşünüyorum. İnebolu benim bankom olacak. Evet, geldim sekizinci koşuya. Ahmet Cemal Kura koşusu, dişilere ait ciddi bir yarış. iki bin iki yüz mesafeli ve benim ilk atım yedi numaralı Giz. E, dört ayardan sonra gel, gördüğü Antalya'daki ve İstanbul'daki sentetik yarışlardan sonra son yarışında çıktığı Anneler Günü koşusunda dördüncü olurken e, pek kendine yakışmayan bir yarış yaptığını düşünüyorum ve bu sefer çok daha hazır bir Giz izleyeceğimizden eminim. Şöyle ki e, o yarıştan sonra at e, sürekli düzenli idman programıyla hazırlanıyor ve geçtiğimiz senelerdeki özlediğimiz Giz'e e, yaklaştığını görüyorum Ankara İdman Pisti'nde, benim ilk atım. Daha sonra sevgili Onur Dilbaz'ın sahibi, sahibi olduğu Luxor'un temsilcisi Narfadora Tonks diyeceğim.
E, bu atta e, eğer kendini yarışa verdiği gün bu gruplarda her zaman için söz sahibi olan ve e, son koştuğu Kadir Keçelioğlu yarışında da e, dört boy gibi ciddi bir farkla kazanırken mesafeyle ilgili kesinlikle de bir sıkıntı e, yaşamayacağını belli eden, aynen zaten geçtiğimiz sene e, kısrak koşusu üçüncüsüydü. E, zaten orada da belli etmişti. Dediğim gibi iyi bir e, annenin ciddi bir oğlu, e, kızı. E, bu Myfedora Tonks'tan da Ankara hazırlıkları da dereceli olmuş. E, çok hazır bir durumda buraya gelip koşacağını biliyorum. E, mutlaka yazılmalı. Her türlü şartta oynanması gereken bir diğer kısrakta bir numaralı General Birella. Yani at e, gerçekten çelikten bir at. E, ve yarınki gidişat üstüne düşündüğümüzde eğer e, bu atın <clears throat> artık Etsuko mu alır, Splendid mi alır numarayı bilmiyorum ama onların hemen dibinde e, yarışı takip edeceğini düşünüyorum. Ve e, bir yerden sonra alıp öne düşerse hani çok ciddi gelene direnebilen bir yapısı var. Yani General Birella'nın yanına gelerek onu atlamak zor iş. Ee, dışarıdan keskin bir sprintle geçtiniz geçtiniz. Bu tür yüksek karakterli bir kısrak olduğunu defalarca gösterdi bize General. Bugün de e, bu tür grupta ön tarafı yakın takip ettiği takdirde kendine büyük bir şans doğurabilir. Ben mutlaka yazılsın derim. Son olarak her ne kadar son yarışları e, bozuk gibi gözükse de geçtiğimiz senenin Grup bir galibi, kısrak koşusu galibi Mangusta. E, o zaman üç yaşındaydılar ve buradaki rakiplerinden Nefedora Tonks, Bosetti, Gies, Flying Space gibi atları aynı yarışta Grup birde geçmeyi başarmıştı. Dediğim gibi hani bu sene o formunda gözükmese de toparlandığını belli eden bir kısrak. Ee, yazmazsanız olmaz. yedi dokuz bir sekiz sırasıyla bence yazılabilir. Geldim sona. Kısrak koşusu her zaman e, önemli bir yarıştır. E, çok ciddi olarak söylüyorum. Hani starttan çıktığı an e, işin yüzde seksenini halledecek olan Make Me Fly benim favorim. Atla ilgili şunu biliyorum. E, şey gösterdiler. Start makinesi gösterdiler. Sağlıklı çıkışlar yaptı.
Ee, eğer çıkarsa ki ben e, ciddi bir şekilde yarışı kazanmasını beklediğim ilk kısrak benim Make Me Fly. Umarım çıkar, bize de güzel bir yarış seyrettirir. Çünkü bu denli kıymetli bir atın yarışa başlamaması hakikaten yarış sever içinde e, yıkıcı oluyor ilk adım. Bu mesafeye geldiğimiz zaman e, hele hele kum olsa hiç konuşacak bir şey yok. Ama çimde de isminden bahsettirecek olan yirmi iki numaralı Visenya çok ciddi rakiptir. Dediğim gibi Make Me Fly'ın e, derdi startla ilgili. E, ama Visenya çok net olarak koştuğu tüm yarışlarda, koştuğu on yarışta da e, çimde hiç tabelaya girmemesine rağmen çok iyi yarışlar koşup çok iyi atları da hemen dibinde bitirdi. Bu mesafenin uzuyor olması bu yirmi iki atın içinde bence en fazla Visenya'ya yarayacak. E, mutlaka yazısı son olarak ben altı numaralı Gengar diyeceğim. E, hani çok başarılı koşan bir ekürü. Allah istikrarını devam ettirsin diyeyim. Son Ankara'da kazanmış olduğu kısa vade altı yarışında da iki bin iki yüz metreyi e, üç boy önde kazanırken e, İstanbul'da bu yarışı da kazanmaması için hiçbir sebep yok diye düşündüm. E, ben bu üç atın mesafe itibariyle, yani yarış bin altı yüz olunca Amazing Touch e, ve diğerleri gibi düşünülebilir ama bu mesafelere çıkıldığı zaman da ben bir de e, hızlı da bir yarış olmasını bekliyorum. Hani Polestar, Lopez, Spezia gibi e, böyle ön atıklarının olduğu bir e, yarış olunca buradaki en büyük sıkıntının yer bulma, yarış içindeki trafik olduğu da çok aşikar ama ben her şeye dayanarak, e, biraz da kalem kırarak, biraz da çarpımın bir lira olduğunu düşünerek üç at yazıp bırakacağım. on bir, yirmi iki ve altı olacak bu atlar. Hepinize bol şans. Çok güzel bir yarış günü. Ee, kendimizi kaybetmeden ufak ufak bahislere de katılabilecek kadar kaliteli atları koştuğu bir gün. E, hepinize bol şans diliyorum tekrar.